Diyelim ki şöyle gelişigüzel bir fonksiyonumuz var. Fx diye isim verelim. Buradaki fonksiyon fx. Bu videoda bu fonksiyona yakınsayan bir polinom bulacağız ve bu polinoma terimler ekleyerek fonksiyona daha yakın değerler elde edeceğiz. Ve bunun adına kuvvet serisi diyoruz. Bu konuda sonra başka örneklerde yapacağız ama şimdi fonksiyona x eşittir sıfırda yakınsamaya çalışıyoruz. En basit polinom sabit bir polinomdur, öyle değil mi? Bu benim polinomum. Adına da px diyelim. En basit polinom sabit polinomdur ve grafiği yatay bir doğrudur. Bu tek terimli polinomun fonksiyona bu noktada yakınsaması için neye eşit olması gerekir? Şimdi onu bulalım. Px'i f sıfıra eşitleyebilirim. Bu durumda px, f sıfırdan geçen yatay bir doğrudur. Şuna benzeyecek grafik karışmasın diye şimdi bunu siliyorum. Bunun fx'e çok kabataslak olarak yaklaştığını söyleyebiliriz ama yine de bir başlangıç sayılır. Şimdi nasıl daha yakın değerler elde edebilirim? Px'i f sıfıra eşitleyerek p sıfırın f sıfıra eşit olmasını sağladık. Ama bu yine de çok kabataslak bir yakınsama sağladı. P'nin sıfırdaki türevini f'nin sıfırdaki türevine eşitlesek nasıl olur? Soru biraz daha ilginç hale geldi, değil mi? Bunu nasıl kuracağız? Şimdi bunu nasıl kuracağız? Yakında daha spesifik, daha özel örnekler yapacağım. İlk yapacağımız örnek de en süperi olacak ama şimdi genel bir fonksiyon üzerinden devam edelim. Px eşittir sabit terimi f sıfır artı f'nin sıfırdaki türevi. Yani sıfırdaki teğetin eğimi çarpı x. Diyelim ki polinomu böyle tanımladık. Bir lineer terim ekledim. Sabitim zaten vardı. Şimdi lineer bir terim ekliyorum. Şimdi bu ikisinin türevinin aynı olduğunu doğrulayalım. Bakalım. İlk olarak p sıfırın f sıfıra eşit olduğunu doğrulayalım. P sıfır eşittir f sıfır artı f üssü sıfır çarpı sıfır. Son terim sıfır olur, öyle değil mi? Çarpı sıfır. Yani bunlar birbirine eşit. X eşittir sıfırda bu iki fonksiyon birbirine eşit. Şimdi birinci türevlerinin aynı olduğunu doğrulayalım. P'nin birinci türevi nedir? P üssü x eşittir sabit terimin türevi sıfır, öyle değil mi? Artı bir sonraki terimin, yani lineer terimin türevi nedir? F üssü sıfırdır. Bunlar da birbirine eşit. Tanımladığım yeni polinom sıfırda fx'e eşit ve türevi de sıfırda f'nin türevine eşit. Peki, o zaman grafiği neye benzer? Polinom x eşittir sıfırda fonksiyonla kesişir. Ayrıca sıfırdaki eğimleri de birbirine eşittir. Fx ne yapıyorsa polinom da aynı şeyi yapıyor. Grafiği şuna benziyor. Bu doğru fx'e özellikle sıfır civarında daha iyi bir yakınsama sağlıyor.
Fx çok garip bir fonksiyon da olabilirdi ama bu çok basit lineer fonksiyonla iyi bir yakınsama sağladık. Bu gayet güzel ama şimdi x kareli bir terim ekleyerek ikinci dereceden bir polinom oluşturalım. Bunu yaparken şöyle diyeceğiz. X eşittir sıfırda iki fonksiyon birbirine eşit. Bunu burada yaptık. Sonra türevlere eşit dedik ve bu terimi ekledik. Şimdi ikinci türevlerin eşit olma durumuna bakacağız. İkinci türevlerin eşit olması için ne gerekir? Bunu deneyelim. Buradaki mantığı göreceğinizi sanıyorum. Şimdi px'e bir terim ekleyelim. İlk iki terim aynı kalacak. F sıfır duracak, bu sabit terimdi. Artı f üssü sıfır, f'nin sıfırdaki türevi, sıfırdaki eğim çarpı x. Artı f'nin sıfırdaki ikinci türevi çarpı x kare bölü iki. Şimdi soruyorsunuz burada niye bir bölü iki ile çarpıyoruz diye. İkinci türevi aldığımızda ne olduğunu görüyorsunuz değil mi? İfadeyi üssüyle çarptığımız için iki aşağı iner ve bir bölü iki ile sadeleşir. O yüzden buraya bir bölü iki yazdım. Türevi aldığımda iki ile bir bölü iki sadeleşsin, böylece fonksiyonun ikinci türevi kalsın diye. Şimdi böyle olduğunu doğrulayalım. P sıfır eşittir f sıfır artı x sıfır olduğunda bu terim ve şu terim sıfır, öyle değil mi? Burası tamam. P'nin birinci türevi nedir? P'nin sıfırdaki birinci türevi şuydu değil mi? O zaman p'nin birinci türevi neymiş? Sabit terim sıfır olur, artı, düzeltiyorum, bu x'in katsayısıydı. Neyse, px'in birinci türevinde şu sabit terimin türevi sıfır. X'li terimin türevi f üssü sıfır. Peki, şu terimin türevi nedir? Üssü alıp ifadeyle çarpıyoruz. iki çarpı bir bölü iki sadeleşir. Yani sadece f'nin sıfırdaki ikinci türevi çarpı x kalır, öyle değil mi? Üssü alıyoruz, ifadeyle çarpıyoruz ve ifadenin üssünü bir azaltıyoruz. P üssü sıfır nedir? P'nin sıfırdaki türevi nedir? Burası sıfır. P üssü sıfır eşittir f üssü sıfır artı, bu terim de sıfır olur. Burası tamam. Peki, üçüncü türev nedir? Evet, artık şurayı silelim. Bu şimdiki p polinomumuz. Üçüncü türev için p üssü, üssü, üssü x veya p üç x yazabilirdim. Bunun türevine eşit diyorum. Pardon, düzeltiyorum. Üçüncü türevde değiliz, ikinci türevdeyiz. P üzeri, üzeri yazayım. Şuraya da, şuraya iki de yazabilirdim. P üzeri, üzeri x. Peki bu neye eşittir? Bu şunun türevidir. Burada sıfır yok olduğu için bu yok olur. Bu şimdi sabit terim, bu da gitti. Şimdi bu terimin türevini alıyoruz. Sabit çarpı x. Bu bir fonksiyon veya değişken olabilir. Türev sadece bir sabit. Bu fonksiyonun sıfırdaki türevini bulduğumuz için bir sayı elde ettik.
Bu türev sadece bir sayı, f'nin sıfırdaki ikinci türevine eşit. Şimdiki px'imiz sıfırda f ile aynı değere sahip. Ayrıca f ve p'nin sıfırdaki birinci türevleri eşit. İkinci türevleri de aynı. Evet, bunu görsellemekte zorlanmaya başladım. Özellikle genel bir fonksiyon için şuna benziyor olabilir ama emin değilim. Belki yeni polinomumuz şöyle kıvrılıp fonksiyonumuza daha iyi yakınsayacak, belki de şöyle aşağı inecek. Böyle tahmin ediyorum. X eşittir sıfır civarında fx'e iyice yakınsayacak. Böyle devam edebiliriz ve bu şekilde f ve p'nin sıfırdaki değerlerinin her mertebeden türevlerinin birbirine eşit olmasını sağlarız. Bu videoyu yine çok uzattım bu arada, fark ettim ki çok uzamış, onun için bir sonraki videoda devam edeceğim. Hoşça kalın.